Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu örneğimizi çalışacağım. İkisi birbirinin aynısı hemen hemen. Sadece yeşil örneğimizde ortada bir ilmek, kahverengi de ikişer ilmek var. Kahverengi de üst üste koyuyoruz örnekleri. Yeşilde çapraz ya da iki örneğin arasına bir örnek. 17 ilmekle yeşil örneğimizden başlıyoruz. Çapraz yapıp içinden bir ilmek alıyorum. Şişlerime taktım. Kısa olan tarafı baş parmağıma bu şekilde alıyorum. Çapraz yapıp diğer ipimi içinden geçiriyorum. İlk ilmeğimi örerek alıyorum. Ve diğer ilmeklerimi de bir ters bir düz olarak öreceğim. Düz, ters ve bir sıra öreceğim bu şekilde. Bir sıra bir ters bir düz ördüm. Hemen arkasından açık renk ipimi diğer ipin ucuna bağlıyorum ve açık renk ipimle örgüme devam edeceğim. İlk ilmeğimi boşaldım. Bir tane ördüm. Bir boşalıyorum. 3 tane düz olarak örüyorum. 3. Bir boşalıyorum ve 3 tane düz alıyorum. Sıramın sonuna ilmeklerim bu şekilde denk geldi. Arka sırada ördüğümüz ilmeklerimizi yine düz öreceğiz ve örmediklerimizi boşalıyoruz aynı şekilde. 3 tane düz örüyorum. Ön tarafa ters düşecek. Boşaldım. 3 tane düz, bir tane boş, 3 tane düz, bir boş ve sonraki ilmeklerimi örüyorum. Sondaki ilmeğimi bu şekilde aldım. Bir sonraki sırada yeşille devam edeceğiz.
Aldım. Boşaldığım ilmeğimi de aldım. Ve ortadaki tek ilmeğimi boşalıyorum. 1, 2, 3 ve ortadaki ilmeğimi tek alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, ortadaki ilmeğimi boşaldım. Diğer ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Arka sıramızda yeşil olan, yani koyu renk olan iplerimizi ters alacağız. Bu şekilde ters örüyoruz. Açık renk olan ipimizi yine boşalıyoruz. 1, 2, 3 tane vardı arada, boşaldık. Son ilmeğimizi de ördük. Sıramızı tamamladık. Ön taraftayız ve bu sırada hiçbir işlem yapmadan düz olarak yeşil ipimizle, koyu renk ipimizle sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Arka tarafı da tamamını ters örüyoruz. Bu sıradan sonra açık renk ipimizi takacağımız için son ilmeğimizi açık renk ipimizi takarak devam ediyoruz. Renkli ipimizi üste alıyoruz ve açık renk ipimizi son ilmeğimizden geçiriyoruz. Tekrar ön taraftayız. Şimdi buraya gelen 3 ilmeğimiz örülecek açık renkle. 2, 3. Tam tepesindeki yeşil ilmeğimizi boşalıyoruz. 3 tane düz olarak bu şekilde sıralamamız bu şekilde. Aynı burada yaptığımız işlemleri bu kısımda da yapıyoruz. Arka tarafı ters ördük. Bundan sonraki sıramız yeşille, bu sebeple ipimizi üste bıraktık ve diğer ipimizi son ilmeğimizin içinden geçirdik. Sonrasında aynı işlemlerle devam ediyoruz.
Bu örneğimizin anlatımı bu kadar. Bu örneğimizi de 15 ilmek üzerinden anlatacağım. Bir önceki başlama şekliyle aynı şekilde bir ters bir düz örerek başladım. 15 ilmeğimi, ipimi tekrar taktım. İlk ilmeğimi boşalıyorum ve 3 tane düz. 2 tanesini örmeden şişime aldım. 3 tane düz. Tekrar 2 ilmeğimi alıyorum ve 3 tane düz. Son ilmeğim tek olduğu için onu da örerek aldım ve bir önceki örnekteki gibi ördüğümüz ilmekleri yine düz olarak öreceğiz. Örmediklerimizi boşalacağız. 2 ilmeğimizi örmeden aldık. İpimizi tekrar öne geçirdik ve 3 düzümüzü ördük. Aldık ve 3 tane düzümüzü ördük. Son ilmeğimi bu şekilde aldım. Bundan sonraki işlemler bir önceki örnekteki işlemlerin aynısı. Sadece ortadaki açık renkleri örmeden alıyoruz. Diğer kısmı düz olarak örüyoruz. Tek alıyoruz ve diğer kısımları bu şekilde devam ediyoruz. Bu örneğimizde sadece aradaki ilmek sayısı değişiyor. Onun haricinde diğer kısımlar aynı şekilde. Koyu rengi arka taraftan ters olarak örüyoruz. Açık renklerimizi örmeden alıyoruz. Bir sıra düz gidip geliyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Arka tarafta da ters yapacağız.
Bir sonraki sıramız açık renkle yapacağımız için burada yine aynı şekilde koyu rengi yukarıdan alıyoruz ve açık rengi son ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Üst üste denk getireceğiz örneklerimizi. Aynı hizada ve yine aradaki iki ilmeği örmüyoruz. Tam üstlerine gelecek şekilde. Örneklerimiz bu şekilde devam edecek. Örneklerimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Benim için çok değerli. Hepiniz çok değerlisiniz. Sağlıkla kalın, hoş kalın, mutlu kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.